Değerli izleyenler, balyoz davası kararlarının ardından vefat eden emekli Tümamiral Engin Baykal'ın babası Ali Ulvi Baykal son yolculuğuna uğurlanıyor. Şimdi Selimiye Camisi'ne gidiyoruz. Deniz Adalı cenaze törenini takip ediyor. Deniz Adalı, söz sende.
İyi yayınlar Sevda Kalkan. Şu an Üsküdar'da bulunan Selimiye Camii'nin bahçesindeyiz. Bugün bir tören hazırlığı var burada, cenaze töreni. Balyoz davasından tutukluluğu onalan tüm Amiral Engin Baykal'ın babası seksen yedi yaşındaki Ali Ulvi Baykal'ın cenaze töreni düzen, düzenlenecek. Cenaze töreni şu an hazır başlamış durumda değil. Öğle namazının okunması bekleniyor. Cenazeye dönelim isterseniz. Cenazede birçok üst rütbeli komutanlar da katıldı. O komutanları sayacak olursak Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, Deniz Harp Okulu Komutanı Tümamiral Mesut Özel törene katılanlar arasında. Denizaltı Filosu Komutanı Tuğ Amiral Hasan Doğan da törene katılanlar arasında. Törende aslında bir sürü muazzaf asker katıldı cenaze törenine. Kuzey Deniz Saha Komutanı Koramiral Serdar Dülger de törene katılanlar arasında. Tüm Amiral Ercüment Tatlıoğlu da törene katıldı. Biliyorsunuz balyoz davasından tutuklu bulunan Tüm Amiral Engin Baykal e, özel izinle cenazeye geldi. Şu anda ekranda da zaten Engin Baykal'ı görebiliyorsunuz. Ring aracıyla cenaze törenine getirildi. Şu an tören kalabalık, çok sayıda muazzaf asker ve e, yakı, e, Tüm Amiral Engin Baykal'ın yakınları cenazede bulunuyor. Şu an cenaze için hazırlıklar tamamlandı ve cenaze e, öğle namazından sonra e, kılınacak cenaze namazından sonra e, öğle namazından sonra kılınacak cenaze namazının arkasından e, Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Törene birçok üst rütbeli komutan katıldığını söylemiştik. Şu anda e, Engin Baykal'ın bir yakını görüyorsunuz. Engin Baykal ekranlarda sarılıyor. E, daha önceden donanmadan istifa eden, balyoz kararlarını e, tepki olarak istifa eden Nusret Güner de törene katıldı. Nusret Güner'in Engin Baykal'a sarılıp uzun süre konuştular. Bir beş dakika kadar bir konuşma geçti aralarında. Ee, Engin Baykal Nusret Güner'e geldiği için, burada olduğu için çok sağ olun dedi. Yani te, e, katıldığına sevindim. Evet. Evet Sevda Kalkan. E, şu anda Üsküdar'da bulunan Selimiye Camii'nde aktarabileceklerimiz bu kadar.
Deniz Adalı'ya çok teşekkür ediyoruz. Deniz Adalı Ali Ulvi Baykal'ın cenaze töreninden aktardı. Biz de bir kez daha e, Baykal ailesinin başı sağ olsun diyoruz.